İrritabl bağırsak sendromu, hassas bağırsak sendromu ya da kısaca e, I B S e, nedir?
İ B S.
Nasıl bir hastalıktır? Toplumda ne oranda rastlanır? Kadın erkek farkı e, var mıdır? Ortaya çıktığı hani belli bir yaştan bahsedebilmek mümkün mü?
Hemen anlatayım. İ B S huzursuz ya da hassas bağırsak sendromu Türkçesi dediğiniz gibi. Daha hisli bağırsaklar arasında daha kolay rahatsız edilebilen bağırsaklar bunlar. Kitabi tanımı olarak organik bir sebep olmaksızın, yani altta yatan bir hastalık olmaksızın karın ağrısı ile seyreden ve bu karın ağrısına dışkı formunda ve dışkı sıklığında değişikliklerin eşlik ettiği bir hastalık grubu.
Hı hı.
Kadınlarda daha sık görülüyor. Kadınlar biraz daha şanssız bu konuda. otuz ila elli yaş arasında sık görülen, kadın bölü erkek oranı iki ila üç bölü bir olan bir hastalık grubu.
Peki e, o zaman şunu öğrenmek istiyorum. Biraz önce belirtilere biraz girdiniz.
Peki.
İsterseniz belirtileri açalım. Öncelikle karın ağrısı dediniz. Ne, ne tür bir karın ağrısı, e, ne sıklıkla gelen e, ve e, dışkılamadaki bir takım değişiklikler dediniz. Bunları biraz açar mısınız? Başka ne tür şikayetleri olur kişilerin?
Aslında bu hastalık yüzyıllardır bilinen bir hastalık ve dışkı, bu şikayetler de aslında uzun süredir, yüzyıllardır bilinen şikayetler. Şöyle ki ilk olarak bin sekiz yüz kırk dokuzda Cumming aynı kişinin hem ishal hem kabız olmasının dönem dönem bunların değişiklik, bu şikayetler değişiklikler olabileceğini belirtmiş. Biz de bin dokuz yüz yetmiş üçten beri dönem dönem yenilenen kriterlerle bu hastalığın tanısını koyabiliyoruz.
Hı hı.
Son güncel kılavuzlara baktığımız zaman hastanın şikayetlerinin altı ay önce başlamış olması, son üç aydır hastanın tüm şikayetlerinin var olması ve haftada en az bir defa olan karın ağrısı şikayetinin olması ve bu karın ağrısının bağırsak alışkanlıklarına değişikliklere eşlik etmesi elzem.
Hı hı.
Bunun tanısını koyma söz konusu olduğunda.
Yani kabızlık ya da ishali mi kastediyorsunuz?
Şimdi evet, kesinlikle öyle çünkü alt grupları var. Kabızlık baskın İ B S ya da ishal baskın İ B S ya da mix tip, karışık tip şeklinde alt gruplara ayırmak zorundayız biz.
Hı hı. Hı hı.
Hani, hani insan eğer hem karın ağrısı hem de ishali varsa ve bu hastanın bu şikayetleri özellikle son üç aydır artmışsa, haftada en az bir defa bu şikayetler oluyorsa ve özellikle şimdi izleyicilerimizin de kendilerinde bunu sorgulamalarına eşlik edecek şikayet şişkinlik eşlik ediyorsa o zaman biz İ B S'den bahsedebiliyoruz.
Evet. Peki önemi nedir? Ee, irritabl bağırsak, hassas ya da huzursuz bağırsak sendromunun?
Biz hekimler için önemli şu, birinci basamak hekimlere gelen her on hastanın bir tanesi irritabl bağırsak sendromu. Biz gastroenterologlara gelen, muayenehanemizin kapısından giren dört hastadan birisi İ B S.
Çok yüksek bir rakam.
O yüzden e, toplumda çok yüksek ve e, insanların yaşam kalitesini çok düşüren bir hastalık. O yüzden üzerine eğilmek Tanı ve tedavi seçeneklerinden bahsetmek çok önemli.
Şimdi yaşam kalitesini biraz açalım. Yaşam kalitesini etkiliyor derken neleri e, kastediyorsunuz? E, iş dünyasında da bu problemi çekenler var. E, insanların sosyal yaşamını, iş yaşamlarını, ikili ilişkilerini nasıl etkiliyor bu hastalık?
Adı üstlerinde hassas bağırsak sendromu, eğer kişi stres altındaysa, bir üniversite öğrencisinden bahsedelim, sınava girecekse, sınava, sınav başladığı anda bağırsakları çalışmaya başlıyor ve tuvalete gitmek ihtiyacı duyuyor.
Hı hı. Hı hı.
Ciddi bir şekilde ishal şikayeti oluyor ve iş görüşmesine gidecek bir kişiden bahsedelim. İş görüşmesine gidemiyor bile. Çünkü biliyor ki gittiği anda, heyecanlandığı anda tuvalete gitmeye ihtiyaç, şişkinlik olacak ve bu onu çok rahatsız edecek. Yani bu kadar ciddi sonuçları olan, evden çıkmasını bazen engelleyen bir hastalık.
Aynı şekilde belki sunum yapacak e, iş dünyasında bir biri e, sunum yaparken de aynı şey ya da yolculukta da e, olabilir.
Tabii, kesinlikle, kesinlikle.
Peki e, bu ishal e, bazen de kabızlıkla birlikte seyredebildiğine göre e, bazen e, dışkı kaçırma gibi durumlarda olabiliyor mu?
Çok şiddetli durumlarda olabiliyor tabii ki.
Hı hı. Bu da zaten başlı başına bir problem.